Şimdi tamam üniversiteyi kazandım diyelim, üniversiteyi okudum. Peki üniversitede ben gerçekten meslek sahibi yapan, gerçek hayatta karşılığı olan bir diploma alacak mıyım, bir eğitim alacak mıyım, kaliteli eğitim alacak mıyım? Bir. İkincisi, bu aldığım Türkiye'deki üniversite diplomasıyla ben yurt dışında yüksek lisans doktora yapmaya gittiğimde yapabilecek miyim? Yapamıyorum. Üniversite yıllarında aldığım öğrenim kredisini ileride nasıl ödeyeceğim? Bunun üzerine bir de faiz birikecek.
Evet.
Çıktığım zaman diyelim meslek edindim, eğitimimi de aldım, diplomamı da aldım, mezun oldum. Bu ortamda iş bulabilecek miyim? Diyelim iş buldum, bu işten aldığım kazanç beni tatmin edecek mi? Ben geçimimi sağlayabilecek miyim? Bütün bu sorular, bütün bu sıkıntılar gençlerimizin, üniversite öğrencilerimizin veya üniversiteye aday olan öğrencilerimizin zihnindedir. Şimdi zaman zaman özellikle iktidar kanadı diyorlar ki efendim Türkiye'de işsizlik diye bir şey yok. İş beğenmemezlik var. Biz de burada diyoruz ki ya iş beğenmemezlik neden oluyor? Bir defa siz açlık sınırında asgari ücret verirseniz, yoksulluk sınırının altında memur maaşı verirseniz, açlık sınırının da altında bin beş yüz lira emekli maaşı verirseniz, yani ben üniversiteyi bitirsem, diplomamı alsam, bir işe girsem, çalışsam, en son otuz sene bu ülkeye, bu millete hizmet etsem, en sonda varacağım nokta <laughs> ayda bin beş yüz lira emekli maaşı. E genç diyor ki kardeşim ben çalışarak aç kalacağıma çalışmadan aç kalayım. <laughs> Şimdi burada da biz gençlere suç bulamayız ki.
Maalesef acı bir tablo.
Şimdi çok samimi olarak ifade ediyorum. Yani asgari ücret ortada, en düşük memur maaşı ortada, Türkiye'deki yaşam standartları ortada. E sabah sekiz, akşam altı, akşam yedi çalışacağım. Elde edeceğim kazançta zaten gene aç kalacağım. otuz sene hizmet edip emekli olacağım, alacağım emekli maaşıyla gene aç kalacağım. En iyisi hiç yorulmayayım, çalışmayayım. Nasıl olsa köyden, akrabalardan, annemden, babamdan, amcamdan bulgurum geliyor, nohutum geliyor, o şekilde hayatta kalıyorum diyor. Milyonlarca genç ne okumak istiyor ne çalışmak istiyor Türkiye'de.
Bir ümit, ümitsizlik de oluşuyor değil mi Sayın Başkan?
Ümitsizlik oluşuyor.